İyi günler anne ve anne adayları. Anne adaylarımızın çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Hocam takviye vitamin almak zorunda mıyım? Zorunda değilsiniz. E, peki hangi vitaminleri almalıyım o zaman? E, dışarıdan illa takviye almam gerekirse demirli iyot. Bunu kim söylüyor? Ben Melih Atahan Güven söylemiyorum. Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Ki daha önceki yıllara annenizin annesi, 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 annesine de bakarsanız bu böyledir. Dolayısıyla önerilen tek şey anne adayımız için demir ki gereklidir. E, diğeri ise bebeğin beyin gelişimi için, sağlığı için ve bebeğiniz için önemli olan iyottur. Onun dışındaki her vitamini günlük yiyeceklerinizde organik olarak, doğal olarak vardır zaten. Bunları almanız yeterli olacaktır. Ekstra bir takviyeye gerek yoktur. Ama ekstra takviye olarak almanız gereken tek vitamin bebeğiniz için iyottur. Dünya Sağlık Örgütü de bunu öneriyor ve bebek için de gerekli olan budur. Kendinize iyi bakın.